Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün Granny'nin yepyeni serisiyle devam ediyoruz. Bugün ne oynayacağız bilin. Granny ses çıkarmadan oyunu bitirmek. Ayak sesi olsun. Ayşe. Yani gırt diye ya, o ses olsun. Yere düşme sesi olsun. Neyse inşallah kanalıma abone falan katmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız. Abone, abone, abone. <laughs> Neyse hemen videomuza geçelim. Down, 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 down. Ya siz de oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Ben önemli yadigardan gelmişim bak. Adamın hesabını bozmayın bak. Neden o? Başla. Koşsana oğlum. Koşsana oğlum. La oğlum koşsana. Koş. Çok güzel şeyler var. Çok hızlı oynayacağım. Çok hızlı oynayacağım yani. Elə belə değil. Hayır. Ha ses çıkartın. Granny başını atlamayı becerebilsek. Bunu çek yani, siz görmüyorsunuz yani. Öyle değiller. At. Tövbe estağfurullah. Granny. Ya ben niye görür ya bu hıyarto. İki. İki. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Granny'cim. Granny. At ya. Başaracağım bunu. Başaracağım, yine başına atlayacağım o hıyarın. Ben onun öcünü alacağım demiştim lan. Ben onu ile... Boğazımda tüy kalmadı yani. Bunu bilmeyenler için atasözlerinden girin bakın.
Yine çık dışarı, çıktım oradan nerede? Ben intikamını alacağım. O bizi arabadan ezir. Vay seni vay. Hele sen dur. Hele sen. Hele bir dursun. Hele bir dursun. Hele bir dursun. Hele bir dursun. Gel. Bak yirmide yirmi şeyde kalıyor. yirmi dörtte kalıyor. Aa. Bas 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 bas. Burada neler varmış burada? Burada yok. Yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen sağlık bitirdim arkadaşlar. Granny'cığım. Uf, Granny ben senin ucunu almadım mı? Almayacağım demedim mi? Bekle. Bir tane daha vuracağım, bekle. Ağla sana. Ağla sana. Uy, yürü git yani. Seni burada istemiyorum. La. Ben bunları açmadım mı? Ben bu sefer başaracağım. Gok gok. Gok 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 gok. Gok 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 gok. Shoot. Ha, bu arada rüyamda bir şey gördüm. Yok yok yok. Dostum neden bunu yapıyorsun? Dostum neden bunu yapıyorsun? Dostum neden? Yine gel. Ha zaman yetmiyor zaman. Bak şimdi bu beş nokta işte on beşti. Bu beş nokta on sekiz oluyor. on beşten on sekize atlamayın kardeşler ya. Yarrağımı tövbe. Granny ben güzel halletmeli. Bir, iki, üç, beş, altı gibi. Ben de korkuyorum yani. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Granny burada bizi yakalayabilir mi? Tek attım Granny. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on. Ya yendin la yendin ya Granny ya. Of. Yine gel. Granny yemek yiyeceğim. Yine gel bak Granny. Granny'cim gelsin buraya. Bak. Granny buradan bizi yakalayamaz. Hey Granny, Granny. Gel. Gel Granny. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Nasıl yakaladı? Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne güzel kar yağıyor. Granny senin öcünü. Oha. Burası gitti içine. Nefes alamıyorum. Eee. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İnşallah videoda beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açarsanız sevinirim. Neyse bak. Bak Granny'nin öcünü almak için abone olun bak. Bak yukarıda bir tane bir şey var burada. Bu ne diyor? Abone olun. Bitti. Neyse kanalıma abone söyledim ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.